Sevgili izleyenlerimiz, hepinize merhabalar. Yerinde Sohbet programıyla karşınızdayız. Dediğimiz gibi birçok kişiyi gidip yerinde ziyaret ediyoruz ve onların hayatlarından kesitleri siz sevgili izleyenlerimize, yani bizleri ekranları karşısında takip edenlere aktarmak için yine yollardayız. Yerinde Sohbet'in bugünkü konukları şöyle baktığımız zaman 30-40 yılı aşkın bir dostlukları ve akrabalıkları tabii mevcut ve aynı zamanda uzun süredir de Sivas'ın birçok yerinde sebze, meyve satarak hem geçimlerini sağlıyorlar hem de güzel bir birliktelik yapıyorlar.
Ki bu şuva.
İşte onlar Yusuf ve Bahattin amca. Yıllardır belki sizler de geçip onları görüyordunuz. Belki birçoğunuz onlardan meyve, sebze aldınız yıllar önce. Belki yakınlarda da almışlığınız vardır. İşte onların küçük dünyalarındayız. Burada güzel bir şekilde iş tezgahlarında sizler için onlarla konuşacağız ve yerinde sohbeti gerçekleştireceğiz. Şu anda yanımızda Yusuf amca var. Yusuf Yıldız. 1938'de dünyaya geldiniz değil mi?
38. Evet efendim.
Evet, tabii biz dinleyeceğiz efendim. Nerede dünyaya geldi, neler yaşadı bugüne kadar, hayatın hangi anlarını yaşadıysa hepsini bizimle paylaşacak. İlerleyen dakikalarda da Bahattin amca efendim tabii yanımıza alacağız. Onunla da konuşacağız. Efendim hayırlı işler diliyoruz Yusuf amca. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Öncelikle bizi kırmadınız, böyle güzel bir programı yapalım dediniz.
Sağ olun.
Biz de 4 Eylül TV efendim.
Siz bu hangi şey kanal?
4 Eylül televizyondan geliyoruz.
Ha, 4 Eylül TV. He. Biz de 4 Eylül TV'ye teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun efendiler.
Allah razı olsun. Peki Yusuf amca, dilersen şöyle başlayalım. 1938 doğumlu dedim. Nerede dünyaya geldik efendim?
Evet efendim.
Neler yaptık? Bir paylaşmaya başlayalım.
Yıldızeli'nin Demircilik köyünde dünyaya geldik.
Evet. Hı hı.
İlkokulu Demircilik köyünde okuduk.
Hı hı.
Sivas'ta Kur'an kursunda okuduk.
Yani ilkokul bittikten sonra Kur'an kursuna kayıt yaptırdınız.
Evet, Kur'an kursuna geldi.
Evet.
Ortaokul neyi dışarıdan aldık.
Ortaokulu dışarıdan bitirdiniz. Evet.
Askere gidip geldikten sonra Çallı köyüne imam olduk. Çallı köyünden Kale Camisi'ne tayinim oldu.
Hı hı.
Kale Camisi, he.
Sivas Kale Camii mi? Evet. Hangi yıllardı bunlar? O tarihleri de şöyle bir hatırlatalım.
67, 68,
Hı hı.
Yani Sivas'ta binalar daha yükselmemişti değil mi?
Yok yükselmemiş.
Tek katlı evler, bahçeli evler vardı.
Evet, evet.
Yollar tabii bu kadar yapılı değildi o dönemlerde değil mi?
He, o Kale Camisi'nden İmaret Camisi'ne geçtim.
Özellikle Arnavut kaldırımları vardı.
Oranın evi var diye.
Hı hı.
Orada bir 7-8 sene kaldıktan sonra Karıncı Camisi'ne geçtik. Karıncı Camisi'nde de bir 10 sene kaldıktan sonra Yemenlioğlu Mescidi'ne geçtik.
Evet. Hı hı.
Oradan emekli olduk efendim.
Oradan emekli oldunuz. Yani herhalde biz 80'li yıllarda mı emekli oldunuz?
Hayatımız böyle. 88 yılında emekli olduk. Evet, evet.
88 yılında emekli oldunuz. Peki askerlikten sonra geldiniz, imamlık görevinizi yerinize getirmeye başladınız.
Evet, evet.
O günlerde Sivas nasıldı? Biraz onlardan bahsedelim dilerseniz. O yıllarda da işte şehrimizdeki olan, yaşanan şeyler ve şehrimizin genel yapısı hakkında biraz isterseniz bilgi verelim. Böyle hatırladıklarınız kadarıyla.
Orada şimdiki zamana hiç uymanın bir şeydi. Köy gibi bir yerdi, ufak bir yer.
Hı hı. Evet.
Nüfusu yalan olmasın 15 mi, 16 mıydı zaten Türkiye'nin nüfusu.
Hı hı.
Buranın nüfusunu da bilemiyor da unuttuk, bilmiyor.
Evet.
Belki 50-60 vardı nüfusu o zaman, azdı şey.
Hı hı. Nasıldı o dönemlerde ticaret Sivas'ta? Yine bu işleri yapıyor muydunuz o gençlik yıllarında da fırsat buldukça?
Ha, okurken hocamızla beraber yapıyorduk. Hocamızla şeyde İmam Hatip şeyin önünde, Kütüklü Camii'nin önünde yerimiz vardı. Hoca Efendi orada tezgahta dururdu. Biz de arabayla satardık.
Evet.
Hangala Caddesi'ndeydi şeyde, ikinci caddesindeydi hal.
Hı hı. Evet.
Oradan alırdık, satardık. Ve aleykümselam canım abi.
Yani ta gençlik yıllarından bugünlere bu işi hiç bırakmadınız. Hem imamlık mesleğinizi yaptınız hem de bu sebze ve meyveleri
Ha, o imamı da. Ya, Karınca Camisi'ne gidince bir 10 sene bıraktım. Ondan sonra Yemenlioğlu Mescidi'ne gelince yine başladık.
yine başladı. Peki nereden aklınıza geldi bu iş?
He.
Hani çevrenizde bu işi yapanlar var mıydı size?
Ha, o talebeyken bir gelirimiz yoktu. Bunu paydoslarda yapmaya başladık.
Hı hı. Yani
Yazın 3 ay paydosta. Hocam da boşudu, Kur'an kursu öğretmenimiz. O malı alırdı, biz satardık.
hı hı.
Beraber böyle alıştık. Askerden geldikten sonra da yine imam olduk. İmamlıkta da bu işe alıştığımızdan devam ettik, durduk.
Devam ettiniz. Ya nasip dediniz.
Devam ettik.
Her gün tezgahınızı açıyorsunuz değil mi?
Ya nasip dedik. He.
Güzel bir şekilde el arabasıyla şehrin birçok yerinde biz sizi tabii görüyoruz. Neresi uygunsa herhalde oralarda duruyorsunuz değil mi?
Çarşılarda yapıyoruz da Allah razı olsun buralarda yapandan, bura yapıldıktan sonra 5-6 senedir de burada kalıyor. Başkanımız da müsaade etti.
Hı hı.
Çarşıya çıkmayın da burada satın dediler. Bazı belediye çavuşları geldi. Biz de gerekeni söyledik.
Başkanımızdan izin aldık diye çarşıya çıkmam da dedim. Burada idare edin dedi. Böyle devam ediyor. He.
Böyle devam ediyorsunuz.
Böyle devam ediyor.
Peki eskiye nazaran hani o dönemlerde mi daha çok işler iyiydi yoksa şu dönemlerden biraz da bir ekonomiyi böyle konuşabilir miyiz? Önceki o 40 yıl öncesine gidersek.
Ya o zamanlar devir arabacılık devriydi. %80'i arabacılık yapardı. Halk arabacılardan alırdı. Başka şeyden almazlardı.
Hı hı. Yani mahalle aralarında gezenlerden.
Ha. Mahalle aralarında da satarlardı. Çarşıda da satarlardı.
Hı hı.
Her kişi şeyini, meyvasını böyle arabacılardan temin ederdi. Peki manavlar yoktu. Sonradan oldu manavlar.
Tabii şimdi evet marketler, manavlar artınca siz de tabii tezgahta ürünleri de azaltmış oluyorsunuz değil mi?
He. Manavlar ürünü.
Her gün farklı bir ürün mü getiriyorsunuz yoksa mevsime göre ürünleri mi seçiyorsunuz?
He. Mevsime göre satıyoruz da biz ekseriyeti meyve satıyoruz.
Meyve, evet.
Devamlı meyve satıyoruz.
Hı hı.
He. Mevsime göre kavun zamanı kavun, karpuz zamanı karpuz sattığımız zaman da oldu da. Şeftali zamanı şeftali, armut zamanı armut böyle gidiyor.
Yani
Kışın portakal, mandalin, kışın da devam ediyorduk.
hı hı.
Zemheri de dahi devam edip satıyorduk.
Yani her gün işe çıkıyorsunuz değil mi?
Ha. Evet, bu bir iki senedir bir iki ay bırakıyor kışın.
Hı hı.
Yoksa devam ediyor.
Peki, tabii yine imamlıktan emekli maaşınız da var değil mi?
Evet. He, var emekli maaşımız da var.
Ama yine diyorsunuz ki işleyen demir ışıldar değil mi?
Ha, he. He, çalışıyor he.
Pas tutmaz. Siz de her gün tezgahınızı açıyorsunuz.
Satıyor.
Burada birçok kişiye hizmet veriyorsunuz.
Allah razı olsun.
Onlara güzel meyveler sunuyorsunuz. Soruyorlar mı hani müşteri size ya bana işte şuradan ver veya da şunları verme. Siz bu konuda bayağı bir inceleyip sık dokuyorsunuz herhalde.
Ha, biz şimdi bazı kişiler biraz titiz olduğu için eliyle ala efendi diyoruz, eliyle alıyor.
Hı hı. Yani seçme hakkı veriyorsunuz.
Ya seçme hakkı veriyoruz efendi. Ekseriyeti bizden, bizi ondan tercih ediyorlar.
Hı hı.
Elleriyle al dediğimiz için.
Evet.
Kendi elleriyle alıyorlar.
Ya
Eğer bir yanlışlık olursa torbayı açıyor, içinde bir şey çıkarsa değiştir diyoruz. Yani incitme yok müşteri.
<laughs> evet yani peki tabii gördüğüm kadarıyla neşeli bir yanınız da var.
Müşteri incitme yok efendim.
Böyle müşterilerle az önce diyalogları da dinlediğimiz kadarıyla hayatı böyle daha keyifli, daha tatlı, hoşgörü içerisinde yaşamak lazım değil mi?
Tabii tabii efendim.
Neşeyi eksiltmemek lazım.
İncitme yok. Adam bazısı da geliyor, iyi değil yahut da bir yere gidiyorum diyor.
Hı hı.
Başıma bel oluyor, sonra alayım, yarın alayım. Peki efendi koy diyor, parasını veriyor. Öyle incitme yok efendim müşteri.
Herkese güzel bir şekilde hizmet veriyorsunuz.
Ya.
Peki o imamlık yıllarımıza biraz dönelim. O dönemlerde Sivas'ta tabii siz
Buyur hacım mı buyur.
birçok kişi sizin görev yaptığınız camilerde gelip namaz kılmışlardır, ibadetlerini yapmışlardır.
2,5'a.
Nasıldı o günlerde camilerimizin yapıları, durumları?
O zamanlar fakirlik vardı, pek uygun değildi camiler öyle bunlar gibi zinetli değildi ama cemaat iyiydi, samimiydi.
Hı hı. Evet. Samimiydi.
Evet, şimdikiler biraz pek şey gibi değil yani. O kadar samimi değil eskisi gibi.
Eskiden daha bir samimiyet vardı diyorsunuz.
Daha samimiyet vardı, hocaya hürmet vardı, camiye hürmet vardı.
Hı hı.
Şimdi geçen Ulu Cami'nin kapısındayım, bir de baktım ki turistler oraya dolmuş. Hoca Efendi'nin biri de orada oturuyordu görevlerden. Dedim yavrum bunları açık seçik niye bırakıyorsunuz ya, biz ne edek diyor.
Hı hı.
Bu Türkiye'nin turistleri dedim. Yabancı olsa yine neyse bunları bırakma dedim ya. O zamanlar abdestsiz biz camiye giremezdik.
Yani en azından orada başörtüleri falan
Hoca olarak şimdi ne abdest? Cipcil bak kafasına yalandan bir şey koyuyor, giriyor camiye.
daha çok böyle turizm yönünden bakıyorlar herhalde diyorsunuz.
Yani önem verilmiyor yani dini şeylere, yani bir lakayt hareketlerine yapıyorlar. Eskiden imkan mı vardı şimdi? Hoca efendi dedim mi cemaatin içine girdim, hepsi birden ayağa kalktı. Şimdi hoca, hacı hiç aramazlar.
Diyorsunuz, saygı kalmadı diyorsunuz.
Sen ben yok yok yok.
Bu arada efendim Bahattin abi de geldi. Bahattin abi hoş geldin. Allah kabul etsin. Namazını az önce niyaz etti Bahattin amca da. Onunla da tabii sohbet edeceğiz. Onunla da konuşacağız. Akrabasınız zaten değil mi Bahattin amcayla?
He. Ememin oğlu yakın, he, yakın, yakın.
Emenizin oğlu, yakın akrabanız. Uzun yıllarda bu işleri hep beraber yapıyorsunuz.
30 seneye yaklaştık onunla beraber de ben biraz daha evvel başlamıştım.
30 seneye. Ha, sen ondan önce başladın, ona yol gösterdin o zaman.
Yok, o yolunu biliyor o.
Yolu biliyor muydu?
O biliyor.
İstersen Bahattin amca sen de böyle alalım gel. Burada hem konuşalım. <laughs> Bahattin amca uzaktan efendim. Ne kadar güzel. Allah neşenizi bozmasın diyoruz. Dur.
Buyur efendim.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Yok, gayet güzel konuşuyoruz.
Bakan ablasının işini yapmadı diyor. Söyleyeyim mi? Daire başkanlığını.
Evet.
Söyleyeyim mi? Ayıp olur mu?
Neyi?
O, bak, Sivas olarak millet bakanıma söyledim, benim oğlum. Olmaz.
La oğlum akıllı.
Peki şimdi geçmişten de tabii bahsediyorlar.
Olmaz mı?
Allah Allah. Sen
Olmaz mı?
Konuşalım olsun.
şikayetçi oluyorsun burada.
Peki.
Sen deli misin ya?
Gel.
Ya kapataydın orayı la.
<laughs> Burada tabii kendi aralarında konuşuyorlar. İşte
Onu almayın ya.
bunları tabii biz izleyenlerimizle güzel bir şekilde paylaşıyoruz.
Bunun kulaklarını keseceğim, burnunu keseceğim, atacağım bir çöpe.
Şimdi Bahattin amca biraz da şu şapkayı çıkarabilir miyim?
Bak ben
Bir çıkaralım, hem şöyle bir yüzümüzü güzelce görsünler.
Ha şöyle bu ha böyle.
Değil mi? Ha, bak işte görüyorsunuz.
<laughs>
Yıldızlı'nın Demirci köyündenim.
Evet.
87'de geldim Sivas'a. Sivas'ta Sulu Camisi'ne 14 senedir orada çalıştım.
14 sene Pulur Camisi'nde imamlık yaptı.
Buyurun efendiler.
Yaptım. Hem seyyarlık yaptım hem imamlık yaptım. Yalnız her vakitte 5 vaktin 5 namaza giderdim.
Maşallah.
Senede bir defa sabah namazına kalmadım.
2,5 hanım kızım, 2,5 ha. Tadına baktırıyor ha.
Bir defa hepsini kıldınız yani.
Hepsini 4 tane de çocuk oldu. Üniversite mezunu.
Maşallah. Onlara da buradan selamlar, sevgiler.
Söyleyeyim mi onlara? Söyleyeyim mi?
Tabii söyleyin yani. Peki şimdi <laughs> ne söylemek istiyorsun?
La akıllı ol oğlum ya, Allah Allah.
Söyle biz bir duyalım olmazsa.
Yok ya, yok ya.
Duymayalım mı Yusuf amca?
Yok yok.
Peki, peki.
Ya
Beraber çalışıyoruz.
Kendi aralarında konuşuyorlar arada bir. Bu da zaten muhabbetin en güzel yanı.
kendi aramızda değil de onu almasın da ben söyleyeyim bunu söylediği sözü.
Peki, peki.
Hiç Şimdi bunun oğlu bakanlıkta çalışıyor.
Ne söyleyecek? Evet.
Daire başkanı olmak istiyor. Dünyaya diyor bir oldum, dolandım, çevrildim.
Hı.
Daire başkanı yapamadım diyor.
Sağ.
Bunu televizyonda arkada diyor.
Gözüm arkada kalmasın diyorsun.
Şey neydi bakan?
Bunu söylenecek.
İsmi ne oğlunuzun efendim?
Bahattin, ha burada kim var? Enerji Bakanı'nda çalışıyor.
Enerji Bakanı'nda çalışıyormuş oğlu.
Bakanımız yapmadı bu Sivas'ta var.
İnşallah bakanımızdan rica ediyoruz efendim. Sivaslı her yerde olsun diyoruz değil mi?
Heh.
Ha.
Her yere ulaşalım değil mi efendim? Gerçekten dünyanın birçok yerinde Sivaslı var.
Bakan ismi neydi? Ha.
O yüzden her yere dağılmışız değil mi efendim?
Evet.
Ne kadar uzağa kolumuz uzanırsa o kadar iyi.
Ha, evet.
Peki Bahattin amca tabii her gün Yusuf amca ile beraber çıkıyorsunuz. Ya Allah ya Bismillah diyorsunuz.
Ha. Sabahtan erken namaz.
Heh.
Sabah erken saatte değil mi?
Sen bunları söyle.
Sabah.
Bazıda ileri geri yok, dövüşü yok, ben sabrediyorum.
Nedir böyle en çok sizi böyle birbirinize düşüren veya da ufak tefek böyle sinirleniyor mu?
Bu sinirle
Yusuf amca var mı sinir biraz?
Biraz var efendim.
Biraz var. Yani önceden de var mıydı yoksa biraz yaşlanınca mı ortaya çıktı?
Bundan ya.
Ha, yani Bahattin amca başlattı diyorsun siniri.
Bu. Bu başa.
<laughs> Peki şimdi efendim birçok kişiye tabii siz hocalık yaptınız, imamlık yaptınız.
Durdur'da imamlık yaptım.
Evet.
4 sene orada 200 tane çocuk vardı, okutuyordum onları.
200 tane çocuk.
Bir uçluk çubuğum vardı 2 metre, onların yanında dur okudu ama çocuğa iyice okutuyordu.
Yani hepsini yetiştirdiniz.
Ya iyice okutuyordu.
Kaç yılında emekli olduk?
Kaç yıl oldu?
80, 80 kaç? 80.
Benimki ayrı, bununki ayrı.
Tabii.
15 sene oldu.
Peki imam olmanıza acaba Yusuf amcam vesile oldu?
Yok.
Yok, beraber.
Olmadı.
O da orada.
Olmadı. Sen kendini ne?
Refahiye'den Türkiye'de 74 orada.
Buyurun efendim, 2,5'a.
Erzincan Refahiye'de
Su şehrinde imamlık yaptım.
2,5'a.
Bir sene de Refahiye'de yaptım.
Suşehir'de yaptınız. Evet.
Oradan Elbani Durdur'ya geldim, orada yaptım.
Hı.
Oradan Sivas'a geldim, Ulu Camisi'nde.
Kulu Camisi'nde emekli oldunuz.
Oradan emekli.
Emekli. Peki ne güzel.
Bu işi de yaptık.
Bu işi de tabii ki yaptınız.
Hep namazımıza dakikasında giderdik.
Hay maşallah Allah.
Vazifemi sapıtmadık hiç.
Yani hiç
Bizim günümüzde soba vardı, soba yakıyorduk. Şimdi imamlar kolay, ne var ki?
camilerde rahat doğal gazlı değil mi her şey?
Ben 5 vardım, ben soba yakıyordum.
Peki bütün temizliği her şeyi sizden sorumluydu.
Süpürüyordum süpürgünü. Hem bak.
İlahi de okuyabilir miyiz acaba? Paylaşabilir miyiz izleyenlerimiz?
Yok ilah okuma. Sonra senelik izin bile bana kullandırmıyorlardı.
Söyle bir ilahi
Bir tane ilahi
Yok la,
söyle diyor ha.
söyleyelim yani. Evet.
yok.
Ya biraz tabii çekingen duruyor ama
Getir ben söyleyeyim.
Senelik izini kullandırmadım. Bayındır vardı bizim müftümüz.
senelik izi dahi kullanmadın.
<clears throat>
O geç gönderdi.
Bunu geri döndürürdü bizi.
Peki şimdi olmazsa bir ilahi alalım ikinizden.
Al hadi bakayım.
Yok la, yok bu sesi gibi.
Bahattin abi yani Yusuf amcanın sesi mi güzel?
Sesim boğuldu.
Yusuf amca.
Evet, bu da.
O zaman senden alalım. Bir tane de sonra Bahattin amcadan alacağız.
<clears throat> Tamam.
Tamam. Şöyle bir kameralara gel. Sen de burada dur.
Dur yanımda. Ha.
Şöyle bakalım. Evet sevgili izleyenlerimiz, yerinde sohbeti izlemeye devam ediyorsunuz.
Ha. Ha.
Güzel bir dostluk tabii.
Burada da bir eniştemiz var.
Akrabalıktan da gelen tabii ki.
<laughs>
Ve Herhalde bir 50-60 yıldır berabersiniz değil mi?
Ha.
Beraber, okumamız da beraber.
Okumanızla beraber maşallah.
Ha, beraber.
Allah birliğinizi daim etsin efendim.
Amin amin.
Amin cümlemizi. Buyurun o zaman bir ilahi dinleyelim.
Canım efendi, adını yine unutuyorum. Ben Hakan efendi bizi fazla üzme de sen ne istiyorsan ilahi baba hadi getir bana şey ben söyleyebiliyor mu?
Hakan efendim benim adım. Peki. İlahi istiyorum efendim bir tane. Peki. Haydi söyleyelim bakalım. Buyurun, alıyor sesinizi.
Ha. Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çare var mı?
Sesi oldu.
Hazan olmuş bir gül gibi söylemeye çare var mı? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çare var mı? Dünya bir değirmen döner, bütün mahluk ona biner. Dünya bir değirmen döner, bütün mahluk ona biner. Yağı bitmiş kandil söner, sönmemeye çare var mı? Altımızdan taşlar batar, üstümüzde otlar biter. Yılan çıyan yiyip yatar, yatmaya çare var mı? Hanı anan, hanı atan, Hakka karşı etme hata. Hanı anan, hanı atan, Hakka karşı etme hata. Tabut diyen cansız ata, binmemeye çare var mı? Hakan Bey, burada bir dengeli olmadı da işte burası.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Vallahi ağzına yüreğine sağlık.
Ne?
Olsun ama yaşınıza göre yine gerçekten maşallah.
Şimdi burası halkta gelip geçtiği için pek şey edemedik.
Biraz konsantrasyonum bozuldu diyorsun ama olsun efendim.
<laughs> Bozuldu he.
Sesi bu.
Bozuldu efendim.
Ne oldu?
Klasım bozuldu diyorsun.
Klası bozuldu.
Sesi bozuldu. Peki şimdi Bahattin amca biraz da seninle konuşalım.
Neyse.
Biz Yusuf amcayla bayağı konuştuk.
<laughs> Sıra oldu.
<laughs>
Yok şey ben yeter daha konuşmayayım tamam.
Dur bir dakika.
Yok.
Şimdi o çocukluk yıllarına dönelim.
Şimdi bizi müsaade et de gayrı bir şeyimize bak canım.
Çocukken de böyle bir afacanlık var mıydı sizde? Biraz daha böyle bir afacan yönünüz var Yusuf amcaya göre.
<laughs>
Vardı var.
Vay vallahi.
O yıllarda böyle afacan bir çocuktunuz.
Afacanıdık ha.
Şakalarınız oluyor muydu peki o dönemlerde?
Oluyordu oluyor.
Yetişkinlik çağlarında?
Bazı dövüşüyorduk ve şey idare ediyor birbirimizi.
He. Birbirinizi idare ediyordunuz.
Evet.
Peki en çok neden dolayı birbirinizi böyle hani üzüyorsunuz? Hangi yönde anlaşamıyorsunuz? Öyle bir anlaşamadığınız bir an oluyor mu?
Yok olmuyor, hiç olmuyor.
İşi yapar.
Olmuyor. Her iyi geçiniyorsunuz.
İyi, iyi geçiniyor. Sabır iyi, iyi geçiniyor.
Allah muhabbetinizi artırsın. Zaten değil mi, günümüzde gerçekten insanların en önemli ihtiyacı olan şey ne?
Amin ha. Evet, tabii. İyi, iyi geçinme, doğru, sabır.
Birbirlerine sabretmeleri, iyi geçinmeleri değil mi? Paylaşmayı bilmek gerekiyor ve paylaşınca da her şey çoğalıyor değil mi?
Tabii tabii. Öyle, dünyada iyilik kalır. İyiliğe yeter olmaz.
İyiliğe yeter olmaz.
He, sabır, he.
Sabır değil mi?
Sabır.
Peki şimdi sizden de bir ilahi alalım.
Ben ilahi bilemiyorum ki.
Söyle ama bak bunca yıl imamlık yaptınız, bunca yıl cemaate böyle hocalık yaptınız.
Yok, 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 yok. İlahi
Ki az önce tabii bakın Yusuf amcamız da ne yaptı? Sağ olsun bizi kırmadı, söyledi. Çok teşekkür ediyorum sana bir kez daha.
Bir şey değil efendi.
Çocuklar tabii sizin büyüdü.
büyüdüler hep, üniversite mezunu hep.
Hepsi uçtu gitti artık değil mi?
Hep uçtu gittiler hep.
Allah onlara uzun ömür versin.
Amin, hep okuttu onlar. İşte iki tane Necip Bakım'da çalışıyor. Bir Mısır İlahiyat mezunu.
Evet. Maşallah.
Hep okuttum ben.
Efendim
Sivas'a ceketimle geldim, onları okuttum.
peki eşiniz hayatta.
Hep. Hayatta.
Allah ona da uzun ömürler versin diyoruz.
Amin, amin.
Gerçekten dünyada en önemli şey değil mi?
Evet.
El avuca düşmeden
Kimseye muhtaç olmadan çalıştık kalmadı, bu hale geldik.
işte bu değil mi?
Evet.
Evet işte bu.
Evet.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Hani bizi kırmadınız.
Allah razı olsun.
Burada bir sohbet gerçekleştirdik.
Evet.
Yerinde gerçekleştirdik sohbeti.
Evet.
İşte burada yeriydi değil mi?
Tam yeriydi, evet.
Buradan belki de şu anda Bahattin amcayı veya da Yusuf amcayı görüp geçmiş günler aklına gelenler olmuştur değil mi?
Evet.
Onlara da selam olsun o zaman. Var mı buradan böyle gençliğinizde beraber yediğiniz, içtiğiniz, sohbet ettiğiniz kişiler?
Aleykümselam.
Onları da yad edebiliriz efendim.
Evet.
Var mı hatırınızda olan birileri?
Herkese selam olsun.
Herkese selamlar diyorsunuz.
Herkes tanıyor bizi zaten.
Herkes tanıyor değil mi?
Ünlüyük kim seyyar satıcı.
<laughs> Ne güzel ya. Hayatla barışık olmak gerekiyor değil mi?
3 kilosu ünlü. <laughs>
Evet, 3 kilosu. Yusuf amca çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız. Böyle güzel bir sohbet gerçekleştirdik.
Allah razı olsun. Sağ ol efendi.
Bak kameralarımıza bakalım.
Allah razı olsun.
Buradan var mı söyleyeceğin, birilerine mesaj göndereceğin bir şeyler varsa izleyenlerimize paylaşalım istersen.
Tamam efendi. Allah razı olsun.
Olur mu?
Dünyada dirlik, birlik istiyoruz. Hiç başka bir şey istemiyoruz Hakan Bey efendi.
Amin. En önemlisi bu değil mi?
Yapacağımız başka bir şey.
Tabii dünyada iyilik, sabır,
Dünyada iyilik,
İyilik, birlik.
sabır, iyilik. Bu dünya hiç kimseye kalmaz.
değil mi? Sultan Süleyman'a bile kalmadı derler hep şarkılarda, sözlerde.
Kalmıyor, evet Allah.
O yüzden geride bizden iyi şeyler kalsın diyoruz.
Evet. İnşallah.
Allah razı olsun.
Peki efendim biz Yusuf amcaya ve tabii Bahattin amcaya çok teşekkür ediyoruz. Burada onların dünyasında bugün sizlerle beraber olduk. Yerinde sohbeti gerçekleştirdik. Umut ediyoruz ki bir gün sizlerle de olabiliriz.
Allah şehitlerimize şefaat etsin.
Evet efendim. Amin.
Peygamberimiz Allah'ımız rahmet etsin. Velilerine de Allah sabır ihsan eylesin.
Amin.
Amin.
Amin efendim.
Allah dirlik, birlik, beraberlik ihsan
İnşallah.
Yani
eylesin ya Rabbi.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
He.
Allah razı olsun.
Dualarınızı eksik etmeyin diyoruz.
Allah razı olsun efendim.
İnşallah dualar beraber.
Değil mi? Dualarla ayakta kalıyoruz değil mi?
Tabii.
İmanı bütün bir toplumuz.
Tabii. Allah razı olsun.
Efendim işte yerinde sohbetin sonuna geldik.
Hakan Bey, biz de şuradan size bir şeyler ikram edelim. He.
İnşallah efendim armudunuzun şöyle tadına da bakacağız.
Allah razı olsun. He, biz, buyurun.
Burada zaten gelen geçen herkes sizinle şenleniyor burada.
He. Bak, he, Allah razı olsun.
Yediriyor. Serbest yeme serbest. Cebe koyma yok yalnız.
İşte bu bak ne güzel.
Yeme.
Yeme serbest ama cebe koyma yok.
Yok.
Harika. İkramlar da var burada.
Burada da bir eniştemiz var, devamlı yiyor.
<laughs> Efendim enişte hep cepten yiyor herhalde o zaman değil mi? <laughs> Evet, programın sonuna geldik efendim. Yerinde son.
Para veriyor, para veriyor.
Para veriyor mu?
<laughs>
Güzel. Bak bir arada diyor parası da geçiyor bize diyor ama kiminin parası kiminin duası derler.
Tabii, parası yemiyor.
Yemiyor değil mi?
Yemiyor, şaka diyor, şaka.
Evet. Allah efendim kazancınızı artırsın diyoruz.
Amin.
Allah sağlık sıhhat versin diyoruz.
Amin, amin.
Çok teşekkür ediyoruz. Yerinde sohbeti bugün işte hani ben 30 yıllık dedim ama 80 yıllık değil mi? Hani 80 yıllık bir dostlukları var.
Evet, evet, evet.
Zaten akraba kendileri.
Evet.
Aynı köyde dünyaya geldiler.
Amin. Tabii.
Yusuf amca tabii Bahattin amca Yusuf amcanın yeğeni olur değil mi?
Bağırtma. Evet.
Dayı diyor musunuz?
Dayı demiyor.
Demiyor musunuz? Ne diye hitap ediyorsun Yusuf amca, onu da duyalım. Adıyla.
Hocam diyor.
Hoca mı diyorsun? Hay maşallah bak ne güzel değil mi? Seni hocası olarak da böyle dile getiriyor. Efendim yeniden başka bir yerde yerinde sohbette beraber olmak ümidiyle Allah'a ısmarladık diyoruz.